Kafamızı kurcalayan konulara hoş geldiniz. Ben Cemal.
Ben Kerem. Geçtiğimiz yıl bir iki tane test programı yaptık. Şimdi ise gerçek programımıza başlangıç yapıyoruz. Haberleri neye göre seçeceğimizi açıklayayım. Genelde küçük haberler üzerinden gideceğiz. Tabii bu haberin küçüklüğü tabii çok göreceli bir kavram. Çünkü haber kime göre küçük? Şimdi biz okuyuculara göre haber küçük ama başına gelen adam açısından <laughs> haber hiç de küçük olmayabilir. Mesela trene selektör yapan adam açısından <laughs> o haber bayağı büyüktür.
Evet.
Bizimse bir tarafımızda güldüğümüz bir haberdir.
E tabi. İlk haberle başlayalım istersen.
Başlayalım.
Tweet atan sütyen yaptılar. Yunan Ogilvy One Athens diye yazılan bir firma tweet atan sütyen icat etmiş. Sütyenin kullanıcısı kopçasını her çıkardığında bir tweet atılıyormuş. Ya bu tweette ise işte oldukça önemli olan göğüs kanseri muayenesi hatırlatılıyormuş da orada hatırlatılan şeyden ziyade hani ne zamanlar, hani hangi saatler, günde kaç kere çıkardığın oraya gidiyorsa biraz tehlikeli bir iş abi o.
Hem ne diyorsun? Yani düşünsene bir karın var. Karın sütyenini her kopçasını çözdüğünde sana bir tweet geliyor.
Bir de yanında değilse.
Günde 3 kere 5 kere çözülüyorsa o kopça, yani hani birinde dersin ki tamam kıyafet denemeye gitti. O sütyen denemeye bu arada. Hani normal kıyafette niye açılsın o kopça?
Evet.
Ufaktan kıllanırsın yani. Bir sütyen günde 2 kere açılıyorsa herhalde normaldir herhalde. Hani birinde duşa giriyordur, birinde sabah takıyordur falan da yani 3-4'ten sonra ben böyle bir hani ulan ne oluyor lan bu sütyene falan derim.
Tehlikeli bir durum ya.
Bir sürü evliliği bitirebilir.
<laughs>
Tweet atan bir sütyen bir sürü evliliği bitirebilir.
Ya şöyle bir telefon geliyor kadına. Kocası arıyor. Sen sütyenini açmışsın. <laughs> Yani biraz değişik.
Hayırdır? Hayırdır? Niye açıldı? Gene niye açıldı? Bu kez niye?
<laughs> Bu kez de gene daha önce de aramış belli.
Yani ama yani bilim adamlarına bu buluşu daha ileri götürmelerini tavsiye edebiliriz. Örneğin niye sadece sütyen tweet atsın ki? Mesela külot da gayet de hoş tweet atabilir.
Oo sen neyin peşindesin abi şu an ya?
Mesela o da şeye ayarlanabilir. Isıya ya da ıslaklığa.
Diyorsun neme.
Neme. Evet, neme ayarlı bir tweet.
<laughs>
O zaman bir kocanın sen çekeceği ızdırabı düşünsene. Kocaya tweet geliyor. İşte karınızın kilonun <laughs> nem oranı değişti. Şimdi niye ki?
Ne oldu da değişti?
Allah Allah.
Duştan yeni çıktı, kurulanmadı mı?
<laughs>
Yoksa hani metroda böyle gayet şık bir adam mı gördü?
Tercih edeceği iyi ki olur da. Hani günde kaç kere duş alıyor bu kadın? Onu da
Bir müddet sonra tabii sorgulamak gerekir. Yani çok çok fena.
<laughs>
Çok fena.
çok riskli durumlar ya. Yani çünkü şöyle bir durum var. Onu görecek tek kişi kocası da değil.
Değil mi? Tabii. Bütün dünyanın haberi olacak. Tweet'i takip eden herkesin haberi olacak. Aa bilmem kim gene nemlendi.
Hadi bilmem kimi geçtim. Ne bileyim senin günlük hayatta tanıdığın mesela ne bileyim öğretmensen öğrencin. Takip ediyorsa seni.
Daha. Yani
Bir de yanlışlıkla sınıfta gelirse bu tweet artık çocuklar aralarında.
insanların birbirlerine bakış açısı değişir biliyor musun? Ya biliyorsun ki karşındaki kadın nemlenmiş. <laughs> Sen de şimdi bunu bilen biri olarak tabii bir anda böyle hani hayat nasıl olsa bir şeylere bir hazırlık var gibi hissedersin. Yapmasınlar. Bilim adamlarına biz bir dilekçe yazalım, böyle bir buluşta bulunmasınlar.
Tabii.
Yoksa dünya daha iyi bir yer olmayacak.
Tabi bir de aile şeyleri var hani. Şu hele anam bir kızın olduğu düşün.
Oo, evet evet evet. Aynen aynen aynen. Bir baba olarak <gasps> eyvah kızımız gene nemlendi. Hatun niye nemleniyor bu kız bu kadar çok?
Ya bir de şey şimdi kız işte Ecemlerle ders çalışmaya gidiyor. Gecenin ikisi bir tweet. <laughs>
Nemlenme. Üstelik bir de düşün şimdi hem sütyen hem külot tweet atıyor. Önce bir sana <laughs> tweet geliyor. Sütyenin kopyası çıkmış. Ulan Ece ile ders çalışıyor ki Allah Allah kız rahatsız oldu galiba falan diyorsun.
Ya yatacaktır. Ha yatacaktır falan.
Tırırt, ikinci tweet. Nemlenme oldu. Ulan bu Ece ile arkadaşlığı mı kessin yoksa <laughs> Ece'nin yanında mı değil? Hani <laughs> yok yok bu lütfen iç çamaşırlarımız tweet atmasın.
Evet. Yani kesinlikle katılıyorum.
Yani bazen bilmemek daha iyidir.
Yani. Ya gerçi şöyle. Bir kızla bu yani Twitter'da takipleşiyorsundur. İlk defa buluşacaksındır. Bir yer seçmişsin. Karşındakini hani ıslatabiliyor musun? <laughs> Yani ki ne bileyim hani haberin olur ona göre devam edersin. Ne bileyim.
Şimdi biz öncelikle düzeyli bir programımız. Karşındakini ıslatmak biraz sert. Nemlenme oranı diyelim. Nem oranında bir değişiklik yapabiliyor musun? Biliyorum internette yayınlıyoruz, bir RTÜK gibi bir bela başımızda yok ama biz gene de böyle hani herkesin dinleyebileceği bir program yapalım.
Öyle diyelim. Değil mi?
Gerçi herkesin dinleyebileceği bir programa niye tweet atan <laughs> sütyenle başladık? Hani o da tamamen tartışılması gereken bir konu ama
Ya beni o kurcaladı bu hafta yani bir insan bunu niye yapmak ister? Bunu alan ki hani yapan yaptı sapık tamam. Hani insanlar ne zaman Çıkarıyor, merak ediyor.
Tabii aslında biliyorsun değil mi? Bu gayet hoş bir şekilde hani göğüs kanserine karşı bir savaş olsun diye bulunmuş bir şey. Ama pek çok bilimsel buluşta olduğu gibi bu da çarpıtılacaktır.
Biz ilk çarpıtmayı yaptık bile. Alan niye alıyor hani? Her kopyasını açtığında tweet gönderecekse hani.
İşte o da muhtemelen göğüslerinin kontrol edilmesi için alıyor ama hani şimdi göğüs kontrolü tabii zor, zor, çok zor konular ama yapmasınlar. Bilim dünyası lütfen iç çamaşırlarımızdan uzak dursun.
Evet. Yani bu konuyla ilgili
Biz bu fikri sevmedik.
sevmedik.
Yani sen bir de bizim pilotlarımızın yükseklik oranı üzerinden <laughs> tweet attığını düşün. Hani
<laughs>
yok yok, lütfen lütfen yapmayın. İç çamaşırlarımızdan uzak durun. Gidin uzayı keşfedin, okyanusu keşfedin, ne bileyim hastalıklarla savaşın, DNA'mızı çözün ama iç çamaşırlarımızdan uzak durun.
Aynen, nem oranımızdan ya da genişlik, yükseklik.
İşte neyle nasıl ölçülecekse.
<laughs> Aynen. Onlar karışılmasın. Biz daha rahat hareket edelim. Ayrıca ben bilmiyorum yani, istemiyorum işte karım bensiz işte nemlenmiş mi?
Kesinlikle. Nemlenmemiş mi?
İşte yani nemleniyorsa da benim haberimin olmaması bizim evliliğimiz için daha iyi olurdu.
Muhtemelen. Muhtemelen.
Şimdilik kafamızı bu kurcaladı. Bir sonraki programda bakalım ne kurcalayacak.
Ben Kerem.
Ben Cemal.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Hoşçakalın.